Evet arkadaşlar, şu an İlyas Akyayla'dan bir emir geldi. Onu uygulamaya gidiyoruz. Birlikte şehri karıştıracağız. Polislere isyan çıkartacağız. Bankalar soyulacak, evler yağmalanacak gibi şeyler yapılacak. Yalan haberler verdireceğiz. Bir de e, öncesinde tabii plan yaptık, toplantı yaptık. Ama o kaydı alamamışım. Kusura bakmayın. Sizler de böyle rollere katılmak isterseniz sunucumuza gelebilirsiniz. Always Roleplay'e. Zaten kısmında da yazıyor. İletişim bilgileri vesaire, sunucuya nasıl gireceğiniz. M T A daha önce oynamamış olan arkadaşlar da gelebilir. Zorluk çekmezsiniz yani. Dediğim gibi arkadaşlar, sunucumuza gelmek isterseniz açıklama kısmında bilgilerimiz mevcut. Şu an saat sekiz. doksan beş oyuncumuz var aktif. Şöyle göstereyim tablamda. Gelebilirsiniz, böyle rollere katılabilirsiniz bizimle. Bekliyoruz. Şimdi yavaştan role doğru geçelim.
Demek ki bu P D'nin bir önemi yokmuş.
Yok, patlatma dur. Araç gelince haber edin.
Adamlar çatıya çıkıyor.
Çıksın, patlatırız polisi.
Çatıya çıkıyor.
Bakın, polisi alacağız. Götüreceğiz. Sonrasında anlaşmayı size bildireceğim.
Şu an biz soygunu yaptık ama çıkış yapmadık. Bekletiyoruz polisleri.
Yok, polis yolda bırakacak.
Polisi yolda atacağız arabadan.
Bu
Ben yani buradaysanız şu an görüşümde dört beş tane.
Bu arkadaş niye silah tutuyor ya elinde?
Karadeniz soyadlı memur ol.
Karadeniz soyadlı memur olabilir.
Siyah biziz bölgede.
En yüksek rütbeli kimse alın onu.
Karadeniz soyadlı Memur alabilirsiniz. Karadeniz soyadlı memur alabilirsiniz.
Tamam.
Hoş geldiniz Koray Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, isterseniz şöyle oturalım, öyle konuşalım. Gelin buyurun. Koray Bey, sizi buraya kadar çağırmamın sebebi e, bildiğiniz üzere İlyas Bey hakkında bir arama başlatılmış kırmızı bültenle.
Evet. Evet,
E, haberini almışsınızdır zaten. Dediğim gibi İlyas Bey'e de haber verirseniz e, şehirde fazla dolaşmasın son günlerde. Polisler tarafından her yerde aranıyor. Onun yakalanması demek bizde, bizim işlerimizin yolunda gitmemesi demek. Sizin işlerinizin de yolunda gitmemesi demek. Bu da her iki taraf için kötü olur.
Yani İlyas Bey'i yakalatmamamız lazım. Diğer sefir aileleri olsun, diğer aileler olsun. Bildirirseniz sevinirim. İlyas Bey hakkında hiçbir bilgi verilmesin.
Zaten bunları bir önceki toplantıda ufak bir dile getirdim konsey üyeleriyle ve diğer ailelerle beraber. Hiçbir şekilde İlyas'ı satmayacaklar. Aksine onların başına bir iş gelirse beni bile satın dedim. Ama İlyas'ı vermek yok. İlyas Bey bizim için güzel işler yaptı. İyilikleri dokundu. Satmak hakkında bilgi vermek bize sığmaz. Onun dışında şehirde hem polislerden hem haber kanallarından bilgi alması için bir ekip hazırladım. Hem polis içerisinden hem de dediğim gibi haberler üzerinden bilgileri alacak. Fakat bu İlyas'ın bizi satmayacağından eminim. Ama ne kadar emin de olsam, ne kadar emin de olsam o işin içerisinde görünen herkes, MOBESE'de görünen herkes illaki radara takılmıştır. Onların da dikkatli olmaları gerekiyor ki onların da satılmaması gerekiyor. Hepsine zaten bizzat uyarılarını geçtim. Bizzat gerekli yardımları da yaptım. Çünkü polisler illaki tepemize binecektir bu olaylardan sonra. Yapabildiğimiz kadarını yapalım.
E, fedakarlığınız için teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek?
İlyas Bey şu an şehir dışında, e, iş nedeniyle şehir dışına gitti. Şu anlık rahatız ama tabi biliyorsunuz buraya da gelmesi gerekecek. Dolayısıyla buraya İlyas Bey.
Hoş buldum Meteciğim, hoş buldum. Nasılsın Meteciğim?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Buyurun arabada konuşalım isterseniz. Evet evet.
Tabii tabii.
İlyas Bey biliyorsunuz iş nedeniyle şehir dışındaydı.
Kemerimizi bağlayalım Mete.
Geldi şu an. Bağladım İlyas Bey. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum. Biraz erken gitsek çok güzel olur biliyor musun?
Tamamdır, gidelim.
Yoruldum, bacaklarım ağrıdı. on saatlik yol çek.
Evinize gideceğiz değil mi, malikaneye?
Evet evet evet. Var.
Biraz dolaşalım mı buralarda şehri? Gezelim mi biraz?
Olur olur. Tabii.
Tamam.
Yok o zaman.
Haberiniz vardır büyük ihtimal. Ee, aranma çıkmış.
Neyden?
Hakkınızda kırmızı bültenle aranıyorsunuz şu an.
Allah Allah.
Evet, onun için fazla dolaşmayalım isterseniz de tabii siz bilirsiniz yine.
Nasıl olmuş bu iş?
Ya e, geçenlerde bir polis memuru kaçırmıştık hatırlarsanız. Yüksek rütbeliymiş o da.
Ötmüş mü?
Oo.
Kamerası varmış yani. Bir yerde gizli kamerası vardı sanırım. O kadar aradık üstüne ama çıkmadı. Gizli kamerası varmış sanırım. Yüzlerimiz teşhis edilmiş. Sizde de maske olmadığı için aranmanız çıkmış. Yanımızdaki bir iki kişinin daha çıkmış.
Anladım Mete canım, anladım. Dikkatli olalım o zaman.
Ya gezmek istiyorsanız gezelim. Şu anlık bir problem olmaz. Akşam saatlerinde zaten devreye atmazlar. Yine siz bilirsiniz tabii. Sakin şu an şehir.
Yavaştan kayalım ya.
Tamam, biraz daha gezelim kayalım ondan sonra.
Karımı özledim, çocuklarımı özledim ya.
<laughs>
Gö görün.
Ee, ne yapalım?
Neyi ne yapalım?
Aynaya bakın. Anlayacaksınız.
Aa, hoppala ne yap?
Çek
Dedim sana güveniyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an polis ekipleri peşimize takıldı.
Hallet şunları.
Evet arkadaşlar, şu an polis ekipleri peşimize takıldı. İlyas Bey zaten aranıyordu kırmızı bültenle bildiğiniz gibi.
Huh.
Kaçmaya çalışacağız bakalım şu an. Umarım içeri almazlar. Araba o kadar boş bir araba değil. Mustang.
Neyi takip ediyor ya?
Kaçabiliriz. Şu an çok kalabalıklar ama önümüzü kesmezlerse iyi. Hızlı ama yıldırım arkadaşlar arkadakiler de bildiğiniz gibi. Hızlı onlar da bayağı.
Mert, acil yardım lazım. Peşimizde polisler var.
<laughs> Yani takip ediliyoruz. Aman biraz da düzgün kullanmak lazım.
Şehir içinde misin?
Arabayı bir çarptık mı?
Tamam. Tamam geliyorum.
Evet.
İn aşağı in.
Otur. Mete.
Yarra yedik.
Mete. İyi misin?
İlyas Bey çok iyi değilim.
Aa,
Kemer vardı, sıkıntı yok. İnelim artık.
buraya kadar mıydı Mete?
Buraya kadardı.
Bir araç daha lazım.
Ah.
Yavaşça ellerini kaldır.
Tamam, sakin olun, sakin sakin.
Yaslan araca.
Kaldır ellerini.
Ellerini kaldır, yaslan araca.
Araçtan, araçtan in.
Tamam.
Yavaşça kal öyle. Öyle
Kal öyle, kal öyle.
Kaldırıyorum. Sakin olun.
Yaslan, yaslan, yaslan.
Sakin olun.
Sakin.
Kelepçeleyin biriniz.
Şahıs alıyorum.
Bunu bindir araca.
Amirim şahsı alıyor mu?
Ya, Ya.
Açar mısın? Orkun Öztürk ben. Haklarını sayayım mı? İster misin?
İyi olur.
Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak paran yoksa eee, belediye tarafından sana avukat sağlanır. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Sessiz kalmadığın sürece hak, hakların davanda delil olarak sunulacak. Haklarını anladın mı?
Anladım, teşekkür ederim. Arkadaşı uzaklaştırın isterseniz. Sunucumuz şu an yüz bir çekiyor. Saat on bir arkadaşlar bu arada. Gayet güzel bir sayı. Böyle rollere katılmak isterseniz sizleri de sunucularımıza, sunucumuza bekliyorum.
Usulca araçtan in şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Kapımı açar mısınız?
Kapısını açalım. Gel bakayım. Böyle yavaş.
Teşekkür ederim memur bey. Ee, İlyas Bey'i de bekleyelim isterseniz. Nereye geçeyim?
Şöyle adam seni duvara yasladı Serpil.
Ha, tamam, pardon.
Geri kalanları bir sessiz olalım.
Biraz yavaş olur musunuz memur bey? Hayvan yok senin elinde.
Burak
Hayvanlar var.
Şahsın,
konuşma hakkı tanımıyorum dostum. Sessiz olur musun lütfen?
şahsın üzerine aramaya başlıyorum.
Ara.
Hayvanın en alası hayvana hakaret olur sizin durumu.
Hmm, hayvana yazık amına.
Neyse görüşeceğiz. Ben öyle boş bir insan değilim.
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Görüşürüz az sonra, içeride sorgunu ben alacağım dostum.
Görüşeceğiz bakalım.
Lan susacağım mı, ağzının kenarına vurayım mı?
Arkadaşlar bakalım rolün devamında ne olacak?
Hey, hey.
Sen de mi istiyorsun ha? Ha? Geç lan köşeye. Oğlum var ya size Allah kulu elimden anam ağzına şerefsiz köpek.
Arkadaşlar şu an Alparslan
İt pezevenk şerefsizler
Oğlum sus oğlum sus, savcıya ulaş.
Karadeniz çıldırdı. İlyas Akyayla'yı dövüyor.
Hayır hayır savcıya ulaş.
Tabii bunun bir cezası olur.
Sav savcı
Komiserim
Kameraları kapatmadılar.
he? Şerefsiz köpek köpek itin oğlu oğlu.
şu kameralara bir...
Gel böyle gel böyle gel böyle gel. Oğlum böyle gel.
Kameraları İyi oldu ulan sana. Terörist köpek.
Göstereceğim.
Ne konuşuyorsun sen hala?
Ya kim ne konuşuyor hala ya?
Ağzını açamaz o.
Ağzını açamayacak hale getirdim iti. Şerefsizler.
Halledeceğiz Mete.
Oğlum sizi burada var ya.
Ne hallediyorsun lan?
Bir gecede insanlığı öğreteceğim. Bir gecede şerefsiz it.
Kurtulursun kurtulursun bakalım nasıl kurtuluyorsun. Daha burada bak bek- bekleyen çok insan var.
Evet arkadaşlar, şu an nezarethaneye girdik. Bu rolün sonuna geldik. Rol tabii ki bitmedi. Part ikisi de gelecek. Part ikide çok değişik şeyler olacak, bilginiz olsun. Bir de Always Roleplay bekliyoruz. Görüşmek üzere.